Merhabalar, bugün sizlere SPSS'te nasıl box plot yani kutu grafiği oluşturacağınızı göstereceğim. Yapılışı oldukça basit. Dilerseniz öncelikle niçin yaptığımızdan bahsedelim. Box plotlar eğer en az bir defa da olsa normallik analizi yaptıysanız genelde analizin sonunda verinizde bir uç değer var mı yok mu göstermek için SPSS programı tarafından otomatik bir biçimde oluşturulur. Bizim bugünkü göstereceğimiz box plotlarda ise bir kategorik değişkenin alt kategorileri için birden fazla box plot'ı otomatik olarak tek seferde nasıl oluşturacağınız hakkında olacak. Ayrıca bu box plotlarda outliers'ları yani uç değer var mı yok mu bunun analizini nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bir de elbette şöyle önemli bir soruya cevap arayacağız. Videoların altında görüyorum şöyle sorular var. Bir normallik analizi yaptım. Skewness ve kurtosis değerim normallik varsayımını destekliyor ancak verimde outliers'lar yani uç değerler var. Acaba bu benim normalliğimi bozuyor mu? Hangisini dikkate almalıyım gibi sorular var. Bugün bu sorulara da cevap vereceğiz. Dilerseniz daha fazla zaman kaybetmeden başlayalım. SPSS'te tabi bu grafiği gösterirken size örnek olarak kullanacağım veri seti bir ölçekten elde edilmiş bir veri. Burada ölçek toplamı isimli bir değişken görüyorsunuz. Bu ölçeğin ifadelerinin toplanmasıyla elde edilmiş sürekli bir değişken. Ve kümelenmiş grafikleri oluştururken SPSS'te daima en az 3 eksene yani en az 3 değişkene ihtiyacınız olduğundan ölçek toplamı dışında cinsiyet ve ben örnek olarak eğitim durumunu kullanacağım. Yani cinsiyet, eğitim durumu ve ölçek toplamını kullanarak kümelendirilmiş bir grafik nasıl oluşturulur? Boxplot özelinde size bunu göstereceğim. Dileyenler eğer başka grafikleri nasıl oluşturulduğunu merak ediyorsanız bu videonun altına yazarsanız onlarla ilgili de ayrı videolar hazırlarız. Dilerseniz geçelim. SPSS'te grafikleri Graphs kısmından oluşturuyorsunuz. Burada bir Card Builder var. Buraya tıkladığınızda böyle bir grafik oluşturma paneli açılır. Burada farklı tipte grafikler var. Eğer hangi grafiğe ihtiyacınız varsa bunu seçip oluşturabilirsiniz. Veya siz kendi favorilerinizi burada kaydedip burada taslaklarını belirleyebilirsiniz. Biz bugün kutu grafiklerini oluşturacağımızdan kutu grafiğine tıkladım ve burada 3 farklı taslak oluşturulduğunu görüyorsunuz. İlki basit kutu grafiği, kümelenmiş ki bugünün konusu ve bir de tek bir kutu grafiği. Şimdi dilerseniz öncelikle basit kutu grafiği nasıl oluşturulur ona bakalım. Buradaki taslağa çift tıklayarak veya bunu tutup buradaki panele sürüklediğinizde taslağın açıldığını, X aksının boş, Y aksının boş, filtrenin de boş olduğunu görebilirsiniz. Şimdi ben ölçek toplamını tutup X aksına sürüklüyorum. Pardon, Y aksına sürüklüyorum. Ve hemen ardından eğitim durumunu da X aksına sürükleyip bıraktığımda artık grafiğimin oluşturulmaya hazır olduğunu görüyorum. Ve burada dilerseniz bazı ek özellikler var. Örneğin akslarla ilgili bazı durumlar var. Eğer iki tane Y aksına ihtiyacınız varsa ki bizim burada yoktur. Buradan iki tane Y aksı oluşturabilirsiniz. Yani şurada da bir Y aksı oluşturup bunun içinde farklı bir birim Min burada gösterilmesini seçebilirsiniz. Veya Y aksına ihtiyacınız yoksa yalnızca X aksını oluşturabilirsiniz. Şu anda var olan X ve Y aksı bu modül. Bunun yanında kırmızı ok olduğunu görüyorsunuz. Bir sağa gittiğimde burada şu an için yapmanız gereken bir değişiklik yoktur. Titles kısmında eğer bu başlığı grafik oluşturulduğunda görmek istemiyorsanız bu kısımdaki işareti kaldırdığınızda başlığın gittiğini veya footnote'ları görmek istiyorsanız buraları işaretlediğinizde footnote'ların grafik altına geldiğini görebilirsiniz. Bunun haricinde bu grafiğimiz için standart hata, standart sapma veya güven aralığı gibi özellikler söz konusu olmadığı için burada herhangi bir değişiklik yapamıyorsunuz. Card Appearance'de grafiğin renk kategorilerini değiştirebilirsiniz. Eğer bu renk kategorileri hoşunuza gitmiyorsa farklı kategoriler belirlemek mümkün. Ayrıca grafiği oluşturduktan sonra her bir kutucuğun rengini tek tek özel olarak da değiştirebilirsiniz. Ve burada grid lines'lar var. Yani şu çizgileri görmek istemiyorsanız Y aksındaki grid lines'ı kaldırabilirsiniz. Veya X aksında görmek istiyorsanız X aksına bu özellikleri dahil etmek mümkün. Bunun haricinde Options'da kart büyüklüğü ile ilgili bir özellik var. Dileyenler buradaki kart büyüklüklerini değiştirebilirler. OK'ye tıkladığımda basit box plot'ımın oluştuğunu görebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bu grafikte herhangi bir uç değer görünmüyor. Tabii buradaki uç değerleri yorumlamak için yorumlamadan önce bu grafikteki bu çizgilerin ne anlama geldiğini bilmeniz lazım. Bu bir kutu grafiği, yani kutunun kendisi şurası. Bu kutunun üst çizgisi, yani burası 3. çeyrekliği, alt çizgisi 1. çeyrekliği, ortadaki bu kalın çizgi ise medyanı, yani ortanca değerini ifade eder. Ve bu kutunun üstündeki bu çizginin bittiği yer bu kategorideki maksimum ölçümü, alt kısmındaki bu çizginin bittiği yer ise minimum ölçümü ifade eder. Eğer bu minimum ölçümden daha küçük bir ölçüm, maksimum ölçümden daha büyük bir ölçüm varsa buralarda outliers, yani uç değer olarak satır numarası kaçsa, yani hangi satırdaki veri ise onunla birlikte görünür. Şimdi dilerseniz kümelendirilmiş bir box plot oluşturalım ve bu çizgilerin her dışındaki ölçüme biz uç değer mi diyeceğiz? Yoksa bunun için bir metrik var mı? Yani hangi değerler gerçekten uç değer veya hangi değerler ekstrem uç değerler veya hangileri moderate dedikleri orta seviyede uç değer? Bunları metriği nedir? Nasıl değerlendireceğiz? Bunlardan konuşalım. Grafik kısmına tekrar Card Builder'a geldiğimde şimdi artık galeriden box plot'ın clustered, yani kümelenmiş box plot kısmına çift tıkladığımda grafiğimin açıldığını, ancak videonun başında da söylediğim gibi kümelendirilmiş bir grafik için en az 3 değişkene veya aksa ihtiyacınız olduğundan X aksında eğitim durumu, Y aksında ölçek toplamı ve bir diğer aks olan cluster on X'e de şuraya da bir değişken bırakmam lazım. Ben bugün örnek olarak buraya cinsiyet değişkenini bırakıyorum. Ve kart görünümünde başka da yapmak istediğim bir değişiklik yoktur. OK'ye tıkladığım zaman kümelenmiş box plot'umun oluştuğunu görebilirsiniz. Burada dikkat ederseniz bir üstteki grafikte ilköğretim ve orta öğretimde herhangi bir uç değer yok iken cinsiyete göre bunları ayırdığımızda erkek puanlarında, ölçek toplamlarında bazı uç değerler olduğunu görebiliyorum. Eğer verim normallik varsayımını karşılamıyorsa acaba bu değerlerden mi kaynaklanıyor? Bunun analizini yapmam için elimde şöyle bir metrik var arkadaşlar. Buradaki kutunun büyüklüğünü hesap edip bunu 1,5 ile çarpıp 6'a ekliyorum. Yani uç değeriniz hangi taraftaysa, eğer üstte ise üstte, alta ise alta. Alta ekliyorum ve bu şu uzunluğun 1,5 katı içerisinde bu uç değerler kalıyorsa bunların moderate yani orta derecede hafif uç değerler olduğunu söyleyebilirim. Ancak bunu buradaki uzunluğu 3 ile çarpıp 6 eklediğimde ve bu uzunluğun içerisinde kalmıyorsa, yani bunun daha da dışındaysa bunlar gerçekten ekstrem uç değerler. Eğer verim normallik varsayımını karşılamıyorsa belki de normallik varsayımına karşı çıkan ölçümlerin bunlar olduğunu, bunlardan şüphelenmem gerektiğini, eğer bunların sayısı azsa, burada olduğu gibi bir tane ise bunları verimden belki de çıkartmamın daha doğru olabileceğini düşünmem, bu soruyu tartışmam gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar, eğer skewness ve kurtosis değerleriniz videonun altındaki soruda olduğu gibi normal dağılım varsayımını kabul ediyor, ancak siz bu grafikte uç değerler görüyorsanız bu uç değerlerin orta derecede mi, ekstrem mi, gerçekten dikkate alınması gereken uç değerler mi olduğunu bu metriği kullanarak hesap edebilirsiniz. Yani bu kutunun uzunluğunun 1,5 katından fazla mı yoksa 3 katından fazla mı? Bunu değerlendirerek buradaki uç değeri çıkartıp çıkartmamanız gerektiğine karar verebilirsiniz. Kümelendirilmiş box plotlarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum lisansüstü çalışmalarınızda ve postdoc araştırmalarınızda faydasını görürsünüz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonunu göçürtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dileyenler bizleri videonun altındaki katıl butonundan veya Patreon'dan istediği miktarda ve sürede destekleyebilirler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.